Bir, iki. Şunu tut. Gidecek. Bas çalıştıra. Tut fareyi buraya. Nereden diyeceksiniz? Nerede fare? Şimdi ben ekrandan size göstereceğim. Şimdi herkes bana baksın. Şimdi herkes bana baksın lütfen. Bak sizde açılan ekran burası. Bir, iki. Tamam mı? Sonra devam diyorum. Elif ses çıkmıyor değil mi? Ben burada kapattım diye çıkmıyor. Ses tam. Komple sıfır. Sıfır. Ses kısık çok güzel. Ses kısık çok güzel. Sola dön. Kaç tane ilerleyecek sonra? Tamam ilerle. Sola dönü kullanacaksın.
Bilgiye çok çabuk ulaşıp çok çabuk tükettiğimiz bir çağda yaşıyoruz. Öğrencilerimizin de bu çağın ortamına uygun öğrenme ortamlarına sahip olmaları gerekiyor. Bu amaçla yola çıkıp Avustralya Büyükelçiliği doğrudan yardım programından bir proje başvurumuz oldu geçen yıl Ağustos ayında. Projemiz Ekim ayı itibariyle onaylandı ve Avustralya Büyükelçiliğinden on bin dolar hibe aldık. Bu hibe ile sınıfımıza on beş adet bilgisayar ve üç boyutlu yazıcı aldık. Bunun yanı sıra yaptığımız projeyle şöyle de gurur duymamız gerekiyor. Ülkemize yaklaşık on iki bin kilometre uzaklıkta, uzaklıkta olan bir ülkeden bu hibeyi alabilmek bizim için bir onur vesilesi oldu. Bunun yanı sıra öğrencilerimize öğrenme ortamları oluştururken düşünen, üreten, analiz eden, bilgiyi kendisine rehber edinmiş öğrenci profili yetiştirme adına bu projemizin çok uygun olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca okulumuz Elazığ'ın en dezavantajlı bölgelerinden birinde. O yüzden de projemizin bu mahallede olması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Şu güneş. Tamam mı? Bu şekilde.